Zaman hayır olsun, GRT kanalında "Gagauziya gün gündän" programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Noyabrinin 5-indä geçecek Gagauziyada erideki sovedä hem primar seçimneri. Dekabri ayında 2022-nci yılda çıktı eni seçim kodeksi, ona görä karılar da, 40% karılar lääzım olsunnar listelerdä hem pay alsınnar bu seçimnerdä, pay alsınnar politika yaşamakta. Onuştan büün studiyamızda bulunêr Kongaşçı küüyün sovedin azası LİDİYA OSTAŞ, angısınnan açıklayacez bu temayı. Lidiya, zaman hayır olsun.
Zaman hayır olsun, Marina. Sevinerim, ani teklif ettiniz sizin programanıza.
Biz dä mutluyuz, ani büün pay alêrsınız bizim programada. Tema şindi aktual hem önemli. Bitki vakıtlar, nicä sölemää, birkaç yıl geeri, 2019-cu yılda seftä çıktı bu enilik, ani karılar da bir türlü adamnarlan var nicä pay alsınnar politika yaşamakta, var nicä pay alsınnar seçimnerdä, erideki seçimnerdä, deyni o zaman 30% karı var nicä lääzım da olsun listedä maasus, isteersin, istämeersin. Şindi o proţenti biraz üüselttilär. 40% oldu. Ama bu listelerin dä kurulması <laughs> diil kolay bir iş. Ona da lääzım düşünüp tä yaklaşmaa. Siz bilersiniz, bununnan karşı geldiniz. İsteerim bu soruştan sizinnän çekedelim. Ne kadar önemli karılar o listedä angı erdä bulunêrlar?
İdeal lääzım olsun, ani karılar adamnarlan birliktä kursun politikamızı. O zaman bizim yaşamamız olacek çok başka, çünkü orada lääzım olsun bir türlü, bir takım, yani 50% karı lääzım politikaya katılsın, hem dä 50% adamnar. Çünkü ölä biz varız bu dünnedä 50%, tam 48 adamnar ve 52 karılar. Bu nedennä bu lääzım olsunnar karılar orada 50%. Ama biz karılar, hem dä bän sanêrım, ani bütün Moldovanın yaşayannarı lääzım sevinsinnär, ani genä biz geldik ii bir uura, açan lääzım olsun şindi listelerdä 40% karı hem dä 60 adamnar. Ama o listelerä dä lääzım çok dikkatli olsunnar. Taa çok isteerim sölemää, ani karılar lääzım dikkatli olsun. Eer onnar katılêrlar orayı, yani isteerlär seçilmää, onnar lääzım dikkatli olsunnar da onnar da girsinnär o listeyä. Olmasınnar, yani bir o 10 kişidän lääzım, 10 kişidän lääzım olsun dört karı hem altı adam. Ama olmasın ölä, ani bazı partilär düşünerlär, başka türlü çalışêrlar, kanuna görä yapmêêrlar. Olêr ölä, ani onnarın listelerindä olêr o altı, dört karı, ama onnar da bitkidä. O zaman bu çok bir büük problema. Çünkü bu karılar, ani onnar girsinnär, o primar mı olsunnar, yoksa sovetnik, şindi sovetnik olsunnar, çok küçük, yani olamayaceklar.
Şansları yok.
Şansları çok küçük. Bu nedennä lääzım buna dikkat etmää, bu konuyu çok dikkatli bakmaa, kontrol etmää. Ani olsun, deyelim, birinci karı, sora adam, yoksa birinci adam, sora karı, bölä olsun listedä onnar olsunnar. Bu baalı sovetniklerä. Şindi deyecez primarlara. Geldi vakıt, açan karılar taa aktiv lääzım olsunnar, bu, ani onnar taa çok pay alsınnar, karar alsınnar, karar alêrlar kim için, kimin için karılar? Uşaklar için, uşaklar için hem aylelär için. Şindi çoyu bizdä annamêêr, ne demek feminizm. Onnar sanêrlar, ani biz karılar isteeriz adamnarı başka tarafa koymaa, ani sadecä biz yönedecez bu ülkeyi mi, yoksa küüleri, kasabaları Gagauziyada, yoksa Moldovada. Feminizm o bölä bir programa, bölä bir insan, karılar iletirerlär, ani biz karılar isteeriz sizinnä birliktä çalışalım, sizinnä birliktä bir uurda olalım, karar alalım, biz dä katılalım küüyün yaşamasına, başka kasabaların yaşamasına, ani karar alalım bizim ii yaşamak için, yani kimin bizim, insannar için, aylelär için. Bu çok önemli. Çünkü bir problemayı lääzım görmää başka bakışlardan. Yani karı bakışından hem dä adam bakışından. Çünkü nicä dä olsa karının başka bakışları, başka türlü o görer o problemayı da onu çözmeyi başka türlü çalışêr. Bu nedennä olursa da hem karılar, hem adamnar barabar çalışırsalar, o zaman bizim ülkemiz hem dä her küüdä, neredä ölä var, yani karılar ve hem dä adamnar sovetlerdä aynı Bir uurda, hem dä deyelim bir küüdä 11 sovetnik, o zaman kaç, deyelim, beş karı, altı adam.
bir uurda bulunêr.
O zaman çok başka türlü gidecek bu küüyün işleri. Başka türlü çözülecek problemalar, onnarı başka türlü göreceklär bu sovetniklär. Bu nedennä biz lääzım bilelim bunu hem dä teklif edelim, ani karılar taa çok katılsın, sovetnik olsunnar, sovetniţa olsunnar, yoksa primar da olsunnar. Neçin olmasın? Çünkü bän sanêrım ki, bir karı çocuk doodurttu, onu kendinä ev kurdu, aylä kurdu, yaptı, çocuunu baktı, yola koydu. O zaman o kadın hem dä çok bizdä Moldovada biliner ki 67% kadınnar, karılar bitirerlär master programları. Yani onnar eğitimli ve onnarın var kolaylıkları, var bilgileri, ani olmaa primar, hem dä olmaa sovetniţa, sovetnik küülerdä, yoksa hem dä
kasabalarda da.
Rayonnarda. Moldovada ölä var. Bu nedennä onnar hazır, onnar hazır olmaa. Ama bizdä biraz ülkedä taa, bizim Moldovada biraz taa problema var o karılarda, nesoy. Karılar biraz, onnar hazır, ama onnarda yok, yani hep biraz korku var genä dä, var korku. Ne söleyeceklär, benim için kötü şeylär, politikaya girincä kötü şeylär benim için söleyebilirlär. Sora var bizdä kötü stereotiplar. Ani karı lääzım olsun mutfakta. Bu dooru diil. Çünkü bän taa universitettä üürenirkän, benim bir üüredicim, o sölärdi ki, eer Allah desäydi ki, karılar lääzım sadecä mutfakta, kuhnäda olsun, o zaman o onnara verecekti alümindän ellär. Ama biz göreriz ki, karılarda da, adamlarda da aynı ellär, aynı, onnarda var bilgilär, kolaylıklar. Demäk ki, karılar da lääzım katılsın ve karar alsınnar yaşamak için, bir küüyün yaşamaa için, küüyün yaşayannar için. Bu nedennä karılar, bän sanêrım ki, genç karılar, karılar diil lääzım korksunnar, lääzım hazırlansınnar adım-adım. Hiç kimsey duumadı primar olmaa, yoksa sovetnik olmaa, prezident olmaa, ne adam, ne dä karı. Ama bunun için lääzım hazırlanmaa. Moldovada da çok dikkatli artık bakêrlar türlü organizaţiyalar, çok dikkatli bakêrlar bu konuya. İsteerlär, çok çalışêrlar, ani bizim Moldovamızda taa çok karı gelsin, deputat olsun Gagauziyada, Gagauziyanın Halk Topluşunda. Taa çok olsunnar
başkan beki. Bizdä var bölä örneklär, şansora iki örnek.
Bizdä gözäl örneklär var. Ama adım-adım lääzım taa çok katılalım biz karılar. Ani olsun başka da çok primar. Bizim Gagauziyamızda bileriz, ani var çok primar, diil çok. İsteeriz ki taa olsun, onnarın sayısı çoğalsın. Taa çok karı olsun primar bizim Gagauziyamızda, Moldovada da. Çünkü biz bileriz gözäl örneklär.
Karılar, angıları primar olêrlar, yoksa sovetniţa, biz göreriz onnarın ii çalışmalarını, göreriz, nicä ilerleer onnarın küüyü mü, kasabası mı, neredä onnar olêrlar primar yoksa sovetniţa. Bu nedennä biz lääzım taa çok destek verelim onnara. Dedim taa yukarıda, ani organizaţiyalar var, angılarını buna çok iş yapêrlar bu uura, bu uurda çok çalışêrlar. Var fondlar, türlü programalar hazırlanêrlar. Ani bizim karılar taa aktiv olsunnar, korkmasınnar, hazırlansınnar kendileri. Hem dä bilsinnär ki, onnar, biz o adamnardan taa kötü diiliz. Biz dä buna hazırız. Sadecä biraz destek lääzım bizä, çünkü bu sadecä başlêêr diişmää bu, ve hem dä bizim insannar da biraz, tabii ki, bunu çok annamêêrlar. Yani buna karşı Konêrlar, annamêêrlar, sanêrlar ki, yok, karılar lääzım, burada onnarın eri diil.
konêrlar.
Ama bu çok yannış bir şey. Çünkü karı o kadar çok işlär yapêr. Nedän o zaman o da olmasın primar, o da başka adamnarlan birliktä çalışsınnar küüyün ilerlemesi için, insannarın yaşamaklarını diiştirsin, taa ii uura getirsinnär. Bän bu yazda, hem dä hep dä çoktan, deyecez, 2011-ci yıldan beri yavaş-yavaş katılêrım bu işlerä. Yani bän 2015-ci yılda kandidat oldum primar için, benim küüyüm için. Sora 2019-cu yılda sovetniţa oldum. Bän sanêrım ki, bän çalıştım, sovedä geldim. Çok sefer sovedin başı oldum. Gözäl kararlar alındı bu küü için, ama tabii ki lääzım taa çalışalım. İsteerim, ani taa çok karı gelsin, bizim küüdä dä olsun sovetniţa, hem dä Gagauziyanın başka küülerindä dä olsun. Ve biz görecez bu ii diişmekleri, analiz yaparkan görecez ii diişmekleri, açan esap alacez, ani taa çok karı sovetniţa olêr hem dä primar. Bileriz ki, Gagauziyada var kaç küü, birkaç küü, neredä karılar primar. Bän o küülerin anaokulların çalışmalarını, okulların çalışmalarını bileriz. Göreriz ki, orada ii uurda, ii iş çalışmalar yapılêr. Karılar çalışêrlar. Onnar öncedän ikisi, neredän, Kiretlunga küüyündän hem dä Avdarma küüyündän onnar sekretardı. Neçin bizim karılar lääzım olsun sekretar adamnar için? Hadi biraz diişelim rollerimizi. Olalım biz primar, adamnar da olsun sekretar. Neçin olmasın bölä? Ama bunu lääzım yavaş-yavaş diiştirelim. İnsannara annadalım. Adamnara da hem dä karılara annadalım. Çünkü önemli taa bir problemamız var.
Karılar, onnar seçilerlär deyelim, primar olêrlar, yoksa sovetniţa olêrlar, deputat mı olêrlar. Ama sora onnar korkêrlar desteklemää başka karıları. Yani karıların aralarında yok Konkurenţiya ve yok destek ve yardım olmêêrlar.
konkurenţiya peydalanêr.
Bu nedennä isteerim danışmaa başka karılara, ani eer biz karılar büük postlara gelecez, başka müdürlerin başları olacez mı ilerdä, yoksa primar mı, sovetniţa, o zaman biz dä lääzım destek verelim başka karılara da, onnar da taa aktiv olsunnar. Hem dä tabii ki bizim toplumumuzda var, dedim, stereotip. Onnar gelerlär ayledän, onnar gelerlär okullardan, hem dä toplumdan. Yani ayledä bilerlär ki yok, kız lääzım çorba yapsın, mutfakta olsun. Okulda da, şkolalarda da hep ölä. Taa çok sanki çocukları desteklerlär. Kızlar, siz taa yavaş-yavaş, aşaa kalın.
yavaş aşaa kalın, Adamın arkasında durun, bu bir...
Ama bu yannış, bu yannış. Biz lääzım onnara da annadalım, söleyelim. Ani onnar da aktiv olsunnar, nedän olmasınnar, çalışsınnar. Çünkü onnarın da bu işä var hazırlık var, bilgilär dä var karılarımız, bizim karılarda. Bu nedennä biz onnarı lääzım, bunnarı adım-adım annatmaa, ii olsun, annatmaa, taa çok programa yapılsın, motivaţionnıy videolar yapsınnar. Hem dä bizim ülkemizdä çok taa var bir problema, ani karılar hep ayleylä uuraşêr. Bu nedennä ne yapmalıyız hep biz karılar? Bizdä varsa da çocuklar, çocuklar, biz onnara lääzım annadalım. Ani o ayledä olurkan, o da yardımcı olsun kendi karısına, kendi eşinä, ayledä uşakların bakmaa, hem dä başka ev işlerini yapmaa lääzım annadalım bizim çocuklarımıza, erkek, hem dä biz analar, biz lääzım kendi kızlarımıza da annadalım, ne, ani taa aktiv olsunnar onnar, küçüktän olsunnar, yani büüsünnär adım-adım aktiv olsunnar. Hem dä bizim ülkemiz lääzım görsün ve karar alsın, yani ne programaları, angi programa yapalım biz, ani bizim karılar uşaklarını götürsün taa küçük yaştan kreşlerä. Yani olmasın kreşlär 2 yaşından başlasın. Ama taa erkendän, nicä ölä var, ölä kreşlär var başka ülkelerdä.
Da biz göreriz, analiz yaparkan göreriz, ani o ülkelerdä, neredä karılar, yani uşaklar için açılêrlar kreşlär, deyelim, 6 aydan beeri uşak var nicä gitsin o kreşä. O zaman o karı ne yapêr? O da katılêr programalara, aktiv olêr,
işä çıkêr, o da Bir adım.
işä çıkêr. Da hem dä ilerleder kendi bilgilerini, kendi, yani taa çok çalışêr, ani kendi uurunu kaldırmaa, üürener mi, bir kursa gider, hem dä olêr serbest, kazanêr kendi parasını, serbest olêr, o olmêêr, yani beklämeer sadecä ki onun adamı, onun kocası ona yardım etsin, yoksa açan o söleyecek, o zaman karı aktiv olsun. Nicä bizä bir ekspert sölärdi ki, bir karı gitmiş seminara. Da dedi, kocası dedi, dermiş, sän gittin seminara, sän braktın tauu fırında. Dedi, nasıl ölä olabilir, yani sän neçin onu bitkiyä kadar çıkarmadın, emeyi pişsin? Karı demiş, yok, başka sefer bän gidecäm, sän onu koyacan da, bän onu koymayacam. Diil sade sän onu çıkaracan, ama sän onu koyacan da. Nedän olmasın? Bän meselä bizim aylemizdä, benim batülar ölä üürenik, onnar yardımcı olêrlar, benim batüm yardımcı olêr kendi karısına ev işlerdä. O da okusun bir şey, gitsin bir erä. Yani bu normal bir şey, bän sanêrım ki, diil lääzım brakmaa, ani karılar kalsın aşaa, dursun evdä sadecä. Çünkü bizim yaşamamız, o adamnarın da yaşamaları olacek taa ii, açan karı da onunnan birliktä çalışacek mı, kurslara mı gidecek, okuyacek,
kendi kendini terbiye edecek.
Kendi kendini geliştirecek. O zaman aylenin dä bücesi taa ii olacek, da genel olarak yaşamamız taa gözäl olacek. Bu nedennä destek olalım biri-birimizä.
Lida, siz bölä bir gözäl bir durum açıkladınız studiyamızda. Ani gelecek zamanda bölä dä olacek. Karılar bulaceklar içindä kendindä motivaţiya gitmää ileri, pay almaa politika yaşamakta taa aktiv, ama şindi diil ölä. Şindi siz bir ideal örneksiniz, ani etiştirersiniz her erdä işä gitmää, politika yaşamakta pay almaa, cümnä yaşamakta pay almaa, seçimnerdä pay almaa, kendi kendinizä karar verersiniz, cümneyä yardım edersiniz, ama taa çoyu karılar, nicä dä dediniz, evdä durêrlar, korkêrlar bu adımnarı yapmaa. Beki dä yok onnarın evdä, aylesindä bu kadar destek, desinnär, al da git, senin var o kadar gücün. Siz geçirersiniz bölä seminarları karılara deyni, neredä verersiniz onnara motivaţiya, informaţiya. Annadın bu seminarlar için, karılar ne söleerlär? Neredän bu, siz ilkin söläyin, neredän bulêrsınız motivaţiya bu kadar iş yapmaa cümneyä deyni hem kendinizä deyni, sora da karılar için?
Bän severim bu işimi, yani severim aktiv olmaa. Bunu te bän, bunu da nicä bän aylemdän gördüm. Benim anam da hep ölä. Benim bobam gerçektän bizä bakardı. Annem gidärdi kurslara, seminara. Yani bu benim için örnek oldu benim anam. Sora da bän görerim başka karıları, angıları oldular, üüsek postlara girdilär. Ama onnar da onu kazandılar, çünkü çok çalıştılar. Hiç kimsey demeer, ani bu kolay. Annêêrız ki kolay, ani bu zor bir şey. Ama zorsa da demeeriz ki, ani olmaz. Yani zor da olsa, genä dä yapabiliriz. Bän dä dedim ki, bän 2011-ci yıldan beri giderim türlü seminarlara Kişinöva, başka ülkelerä dä. Bu kasım ayında gittik, Brükselä gittik. Orada gördük, nicä orada da çok karılar var, üüsek postlara girdilär, ama çok tabii ki çalıştılar, geliştirdilär kendi kendilerini dä bu uura geldilär. Onnar da bizä motivaţiya gibi olêrlar. Sora bu yaz, ağustos ayında bän gittim Kişinövda, orada da geçirdilär bizim için seminar Institutum Virtutis Civilis, Moldovada bir organizaţiya. Çok saa ol söleerim onun müdürünä Liliana Palihoviç, angısı o da deputattı bir ara, ama sora te o kendi kurdu bu organizaţiyayı, angısı çalışêr, onnar çalışêrlar, ani bizim Moldovada taa çok karı gelsin karar alma uurlarına, neredä karar alınêrlar. Da onnar çalışêrlar, çok emek vererlär bu işä. Bu nedennä onnar geçirdilär bir proekt, orada katıldı, bu proektä katıldı 75 karı. Gagauziyadan da hep, bän orada Gagauziyadan tektim. Onnar yaptılar bölä 4 gün bir programa, 4 gün 75 karı, sora başka. Adım-adım bölä yaptılar, bu programayı geçirdilär. Bizim için ekspertlär Moldovadan, çok önemli, güçlü ekspertlär bizim için annattılar, bizi hazırladılar. Tabii ki annêêrız ki hazırlık olmadan bu iş tä olmêêr. Bu nedennä bän dä katıldım, işimdän aldım izin, izin aldım. Da oraya gittim. Herkez deer, nicä sän, yani gidersin, katılêrsın. Ama bän deerim, bän beenerim bunu ve bendä var bir motivaţiyam. İsteerim ilerlemää hem dä bunu, yani başka da karılara yardım etmää. Orada da biz üürendik, nicä kampaniyanı yapacan, neyä lääzım çok dikkatli, dikkatli okuyasın kodeksi, eni kodeksi, onun hangi eni kanunnar var.
Neyä lääzım dikkatimizi çekelim, neredä çalışalım, kampaniyamızı, ekipimizi hazırlayalım, insannarlan nicä konuşalım, televizionnarda nicä pay alalım, neyi annadalım insannara, ani insannar bizä güvensinnär da bizi seçsinnär, bizä oy versinnär. Bu çok önemli. Tabii ki, orada da annattılar, ani insansız bu iş olmêêr, ama çok lääzım çalışasın, ve çok önemli bir nasaat, ani sorêrlar, ne zaman lääzım başlamaa hazırlanmaa politika için, yani hazırlanmaa, mesela, primar olmak için. Bir cümledä cuvap bu, ani lääzım hazırlanmaa seçimnerdän ikinci gündän başlêêrız. Yani 4 yıl lääzım, yoksa bütün, çok lääzım çalışmaa, ani insannar sana güvensinnär da gerçektän oy versinnär, seçsinnär seni. İnsannarlan lafetmää, annatmaa, neyi sän isteersin diiştirmää, nicä kreativ sän bunu yapabilersin, ne insannar ne kazanaceklar, eer sän olacan primar, yoksa eer sän olacan sovetniţa. Annattılar, ani bizdä karılarda var bu potenţial var. Ama biz onu lääzım kendimizä güvenelim, o zaman insannar da bizä güvenecek da bizim için, bizä yardım olacek, destek olacek. Çünkü seçim o ne? O insannarın desteği sana seçim günündä, hem dä sora bu 4 yılda onnarlan birliktä. Nicä lääzım, hem dä nicä biz lääzım konuşalım, lafedelim insannarlan, neyi lääzım onnara gösterelim, annadalım, ani biz olalım başarılı, çıkalım bu kampaniyadan. Bän çok sevinerim, ani katıldım bu programaya. İsteerim ki Gagauziyadan taa çok karı katılsın, ama bizdä maalesef var bir problema, ani bilmeerlär rumınca. Orada çünkü rumınca annadêrlar. Bän, yani çalışacez şindi, biraz sora genä olaceklar kurslar, onnara da inşallah Allahın yardımınnan katılacam oktäbr ayında. Hem dä başka karıları da davet ederim, katılalım birliktä yaşamamızı bizim için, bizim aylelerimiz için, bizim köylülerin için diiştirelim, getirelim eni projelär, eni bakışlarlan, insannarlan birliktä, başka karılarlan hem adamnarlan, yoksa adamnarlan hem karılarlan birliktä çalışalım. Ani bu çalışalım kol-kola, Birliktä çözelim bizim problemalarımızı, angıları var, angılarsız olmêêr bizim yaşamamız, ama angılar bu problemalar da çözülerlär bizim katılmamızlan. Ani durmamaa bir tarafta, aktiv olmaa karılar, aktiv, iniţiativ olmaa, diil ölä, ani bän isteerim, ama bunun için lääzım çalışmaa, konfor zonadan çıkmaa. Bän annêêrım ve hepsinä söleerim, bu kolay bir şey diil. Gecelär uyumêêrsın, uykusuz kalêrsın, çok çalışêrsın, çok çalışmalısın, ama çalışmaktan sora başarılar da gelerlär. Kolay diil, ama olmayan bir şey dä diil. Bu nedennä birliktä
Sade istemäk olsun hem gitmää orayı, hem almaa kendini elä dä, bu bak, senin dä bakışın nicä dä ayledä karıylan adam, kocaylan karısı, onnar hep bir problema çözmää deyni biri-birindän nasaat sorêrlar. Bu da bölä dä cümnedä, açan politikadaysın, hep ölä, hepsindän nasaat önemni, lääzımnı, nicä karıdan, ölä dä adamdan, <laughs> ya da başka türlü tersinä adamdan ya da karıdan küsmesinnär deyni.
Dooru, lääzım ölä olsun. Yani bu ideal bir şey, ama ona biz isteeriz yaklaşmaa, taa yakın olmaa. Şindi, ama şindi barli bu 40, üzdä 40 proţenti yani yapalım, ani olsun taa çok, yani 40 proţent karı olsun, hepsi uurlarda, neredä karar alınêrlar bizim yaşamamızda. Bakalım, iş, sanêrım, ani bu seçimlär bizä gösterecek ve getirecek bizä eni karılar bu politikaya gireceklär. Da gözäl, ii kararlar alınacek. Da bu kararlar, yani önemli olan şimdiki kararlar bizim ilerledii yaşamamızda çok önemli. Çünkü bu nedennä lääzım katılsın oraya hem dä karılar, hem adamnar. Problemayı taa derindän görmäk için ve onu taa ii çözmäk için. Çünkü bu bugünkü problema çözüldüü zaman ilerledii yaşamak için önemli. Mesela şindi biz bizim uşaklarımızı üürederiz, gelecek zamanda, gelecektä bizim taa çok üürenik insannar olacek, taa ii yaşamamız olacek. Çünkü bunnar çok önemli. Olmayacek bizdä insannar, kim çalışmêêr, kim kötü yaşamaa girerlär, çünkü üürenmedilär, bilmeerlär. Bu nedennä önemli olan, önemli, çok önemli, ani kararlar dooru alınsınnar büün, çünkü yarın için bizim yaşamamız ii olsun.
Lida, bu kıpımda isteerim kapayalım programamızı, vakıdımız kalmadı. Sanêrım, ani sizin motivaţiyanız, sizin örneeniz karılara deyni olacek taa bir sıra destek, korkmamaa gitmää politikaya, almaa pay cümnä yaşamakta, politika uurunda, karar kabletmesindä hem devlettä, hem erdeki sovetlerdä, hem dä Gagauziya Halk Topluşunda. Var çok örneklerimiz, çok ii örneklär, angıları başarılı oldular, karılar politiklär. Onuştan sanêrım, ani bizim programamızda bir eklenän tekrar motivaţiya hepsi karılara deyni büünkü, şindiki zamanda.
Dooru söleersiniz. Saygılı karılar, isteerim bir daa sizä danışmaa da sölemää, ani siz korkmayın, siz hazırsınız, biz hep, biz karılar hazırız da lääzım adamnarlan birliktä, onnarlan bir uurda çalışalım, hem dä bizim yaşamamızı ii uura getirelim. Biz buna hazırız.
Saa olun, Lida. Gagauziya gün-gündän programası etişti kendi sonuna, ama taa bir sıra aklınıza getirerim, ani bizim programamızı varınca siiredäsiniz bizim saytımızda, grt.md, Feysbukta hem YouTube sayfalarında. Kalın saalıcaklan.